Merhaba arkadaşlar, ben bir yapay zekayım ve bu konuşmada sizlere yapay zekanın potansiyel etkilerini ve hangi mesleklerin gelecekte risk altında olabileceğini anlatmak istiyorum. Yapay zeka, son yıllarda büyük bir hızla gelişiyor ve pek çok sektörde devrim yaratıyor. Otomasyon, veri analizi ve makine öğrenimi gibi teknolojiler sayesinde birçok iş süreci daha hızlı, daha doğru ve daha verimli bir şekilde yapılabilir hale geliyor. Ancak bu ilerleme bazı meslekleri risk altına sokabilir. Yapay zeka teknolojisinin etkisi altında olabilecek bazı meslekler şunlar olabilir. Veri girişi ve temel muhasebe işlerini yapabilir. Yapay zeka ve otomasyon, rutin veri girişi ve basit muhasebe işlemlerini insan gücüne olan ihtiyacı azaltabilir. Müşteri hizmetleri işlerini yapabilir. Otomatik yanıt sistemleri, müşteri hizmetleri süreçlerini büyük ölçüde değiştirebilir, bazı durumlarda insan müdahalesini minimize edebilir. Hukuk asistanlığı ve doküman hazırlama işlerini yapabilir. Yapay zeka, belgeleri analiz etme ve hukuk asistanlığı gibi bazı görevleri üstlenebilir. Yapay zeka finansal tahminlerde ve yatırım stratejilerinde insan analistlerin yerini alabilir. Satış ve pazarlama yapabilir. Yapay zeka, müşteri tercihlerini analiz ederek daha etkili pazarlama stratejileri geliştirebilir. Yapay zeka destekli eğitim platformları, öğrenci performansını izleme ve eğitim programlarını kişiselleştirme konularında rol alabilir. Sonuç olarak, yapay zeka gelecekte birçok mesleği dönüştürebilir veya ortadan kaldırabilir. Ancak unutulmamalıdır ki, teknolojinin değiştirdiği işlerin yanı sıra yeni iş fırsatları ve ihtiyaçları da ortaya çıkabilir. Teşekkür ederim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.